Aslında bulunduğumuz coğrafyada son derece erkek egemen bir yargı hakim. O nedenle de bu konuda e, çok büyük değişiklikler yok yargıda. Her zaman erkek egemen bir yargı var. Ama tabii bu en son olarak bu Rojin Kabaiş'in e, ölümü sonrasında bu şüpheli ölümle birlikte bu konu daha çok tartışılmaya başlandı. Ama bir coğrafyada bir yılın günlerinden daha fazla kadın e, erkekler tarafından katlediliyor. Bir o kadar kadın da şüpheli olarak yaşamını yitiriyor. Şimdi bize göre şüpheli olan ölümlerin çok büyük bir bölümü de aslında kadın cinayeti. O nedenle e, yargının bu konuda bir erkek egemen tavrı, iki yavaş yaklaşması, delillerin değerlendirmesindeki sorunlar, olay yeri incelemelerinin eksik yapılması, birçok delilin kaybolması, ya o kadar çok sorun var ki yargıda ve bu bütün bunların nedeni yargıdaki erkek egemen akıl. Kaldı ki zaten İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmesiyle bu akıl çok daha açık bir şekilde netleşti coğrafyamızda. Ben İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmesinden sonra kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerindeki artışın da bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle bir algı yaratıldı ki artık sanki kadına yönelik şiddet e, yeterince büyük bir suç olarak görülmüyor devlet tarafından gibi bir algıya kapıldı bu coğrafyanın özellikle erkekleri. Büyük bir artış gözleniyor. Aslında biz tabii kadına yönelik şiddet politiktir derken de biraz bunu kastediyoruz. Çünkü devletin e, söylemi, dili ve fiiliyatı ne kadar sertleşirse bu kadın, toplumsallaşıyor bu şiddet. Kendi içinde tırnak içinde meşrulaştırılıyor ve kadına yönelik şiddet olarak geri dönüyor. Bütün bu nedenlerle kadın cinayetlerindeki ve kadına yönelik şiddetteki artışı böyle değerlendirmek gerekiyor. Son yılda bence e, artış gözlendi. Sayısal verilerde de e, artış gözlendi. Dosyaların ele alınışında bence çok büyük farklar yok ama artık daha görünür oldu dosyaların ele alınışındaki sorunlar. Bu da e, gerek genel olarak feminist hareketin ve Kürt kadın hareketinin talepleriyle e, ortaya çıktı bu daha görünür olma hali. Daha görünür olunca da tabii ki eksiklikler, hatalar daha çok ortaya çıkmaya başladı. E, bu e, Yani yargıdaki aslında gerileme değil, kadın hareketindeki talep yükselmesiyle ilgili bir şey. Yani kadınlar artık her dosyayı takip ediyorlar. Her cinayet dosyasını, her şiddet dosyasını takip ediyorlar ve eksiklikleri ortaya çıkarıyorlar. Yani bu giderek yıllar içinde kadın hareketi güçleniyor ve talepleri yükseliyor. Bu anlamda da tabii daha görünür hale geliyor. Ben biraz da bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Haksız tahrik indiriminin e, kullanılması ya da başka gerekçelerle e, delil de değerlendirmelerinin failden yana yapılmasının en büyük nedeni yargıya egemen olan erkek egemen akıl ve e, erkek egemen namus anlayışı. E, tamamen dosyalara bakarken bir hakimin bu algıdan uzaklaşarak, bu erkek egemen namus anlayışından uzaklaşarak dosyalara bakması gerekirken tam tersine bu algıyla bakıyor. Oysa ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti birçok uluslararası sözleşmenin tarafı. Evet, İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekmiş olabilirler ama kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi SEDAV'da hala imzaları var. Bunun dışında birçok başka uluslararası sözleşmede imzaları var. Tamamen bu sözleşmeler ışığında dosyalara bakmaları, delilleri değerlendirmeleri gerekirken e, tamamen e, erkek egemen namus anlayışının yönlendirmesiyle tahrik indirimleri yapıyorlar. Ve maalesef bu algıda bir değişiklik olmuyor coğrafyamızda. Bu mesele çok yoğun olarak tartışılmasına rağmen e, bir değişiklik olmuyor. Hele ki son olarak iki bin yirmi beş yılının aile yılı ilan edilmiş olması, ki aile yılı ilan edilmesinin altında yatan e, etken de zaten bu erkek egemen namus algısıdır. Yani erkek ailenin reisidir, çok çocuk gerekir, işte aileyi çok önemsiyorlar çünkü e, yaratılan resmi ideoloji, işte ırkçı milliyetçilik, feodal akıl, militer akıl, hep bu en küçük birim olan ailede üretiliyor. O nedenle de ailenin istedikleri gibi kalmasını istiyorlar. Oysa kadınlar, gerek Kürt kadın hareketi gerek feminist hareket aileyi sorguluyor. Çünkü kadınlar en çok ailedeki erkekler tarafından şiddete maruz kalıyorlar. O nedenle ailenin bu yapısı sorgulanmak zorunda ama bu sorgulama yapılmasın isteyen bir yargı söz konusu. Bu nedenle de işte haksız tahrik indirimleri, delil değerlendirmelerinde taraflı davranışlar, hepsinin nedeni, altında yatan neden bu. Gülistan Doku davasında gerekse Rojin Kabaiş davasında büyük sorumluluğu var yargının. Bir kere E, son derece gecikmeli davrandılar. Yani biz sadece kamuoyunda adli tıp raporlarının tartışıldığını görüyoruz. Özellikle Rojin Kabaiş dosyasında sadece tartışma adli tıp üzerinden yapılıyor. Oysa ki adli tıp zaten bir resmi bilirkişi, yani tamamen e, devlet kurumu zaten adli tıp kurumu. Yani bir devletin kendi yanlışlıklarını belgelemesi çok zor bir şey, yani mümkün değil. Bu nedenle zaten biz adli tıbbın tek yetkili merkez olmasına karşıyız. Ama adli tıbba gelene kadar bir, bir kere polis yeterli delil toplamıyor. Ee, olay yeri incelemesi yeterli olarak yapılmıyor. Deliller yeterli toplanmıyor. Hatta olay yeri incelemelerine bazen savcılar gelmiyorlar bile. Polisin şeyine kalmış yani. Keyfine kal- bırakılıyor birçok dosya. E, savcılar yeterli delili toplamıyor. Yani bütün bunlar yargısal sorunlar. Yani bunun temelinde de hep baştan beri konuştuğumuz önem vermeme. Yani e, kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet birinci temel bir konu değil Türk yargısı için. Bu nedenle de işte Rojin Kabaiş dosyası, yani düşünebiliyor musunuz? Yani bir yılı geçmiş ve hala ortada e, bir fail yok. Oysa ki Rojin Kabaiş'in e, şüpheli ölümünün bir cinayet olması çok kuvvetle muhtemel. Ama buna rağmen e, gerçek anlamda e, faile henüz ulaşılmış değil. Bu da yargının yavaş davranması, yavaş davranmasının arkasında da yatanın işte bu erkek egemen algı, yargıya egemen olan bu erkek egemen yargının, e, aklın olması yatıyor. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayeti, kadın erkeklerin işlediği kadın cinayetleri dosyalarının e, böylesine özensiz e, şekilde e, yargı tarafından değerlendirilmesinin en başlıca nedeni, en büyük nedeni kadınların yargıya olan güvensizliğini arttırması. Yani birçok kadın e, bu nedenle zaten bir cinayet söz konusuyla kadın yaşamını yitirmiş oluyor. Kaldı ki erkekler tarafından katledilen kadınların çok büyük bir bölümü mahkeme tarafından koruma kararı alan kadınlar zaten. Mahkeme kararları kadınları korumuyor. Çünkü siz sadece iki sayfaya yazılmış bir karardan bahsediyorsunuz. Bu kararı yerine getirecek yeterli bir gözetim, denetim, e, koruma olmuyor kadınlar için. O nedenle de Hemen hemen tüm kadınlar neredeyse koruma kararları olan kadınlar ama katlediliyorlar. Yani iki kağıt parçası kadınları korumuyor maalesef. Bu tam tersine bu önleyici tedbirlerin alınmasıyla ilgili. Siz eğer her e, yaptığınız infaz düzenlemesinde e, kadına karşı şiddet uygulamış erkekleri sürekli serbest bırakırsanız ya da İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekerseniz ya da her gece televizyonlarda yayınlattığınız dizilerde erkeği egemen güç olarak, reis olarak, ne bileyim e, örgüt lideri olarak, yani her diziye bakın, bütün erkekler şef rolündeler, karar verici rolündeler. Yani ailelerde hep yine erkek egemen aile anlayışı dizilerde her gün topluma bunlar anlatılıyor. Yani işte düşünün, topluma ahlak satıcılığı yapan bir haber spikeri geçen gün e, uyuşturucudan ve e, cinsel saldırganlık iddialarıyla tutuklandı. Yani o kadar karmaşık bir coğrafyadan söz ediyoruz ki bir taraftan ahlak satıcılığı yapıyorlar, ahlak satıcılığı yaptıkları yerden egemen ahlak patlıyor. Yani e, o nedenle bütün bunların düzelebilmesi için Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmelere uygun hem iç hukuk düzenlemelerini hem de fiiliyatta, uygulamada buna uygun önlemleri alması gerekiyor. Bunları yapmadığı sürece bu yanlışların, bu haksızlıkların, bu ölümlerin maalesef ki devam edeceğini görüyoruz. Yargının içinde bulunduğu bu durum, kadına yönelik şiddet davalarında ve kadın cinayetlerindeki yanlış kararlar kadınların yargıya olan güvensizliğini arttırdığı gibi şiddete maruz kalan kadının yargıya başvurmasını da engelliyor. Şimdi bir kadın örneğin şiddete maruz kalıyor, işte ne bileyim kolu kırılabiliyor, başka bir şey oluyor, gözü morarıyor ama gittiğinde hastaneye demiyor ben şiddete uğradım. Çünkü diyor ki ben şimdi polise anlatacağım bunu, gideceğim mahkeme kapılarında, savcılıkta anlatacağım, beni adliyelere gönderecekler, adli tıbba gönderecekler. Sonuçta hiçbir şey elde edemeyeceğim. Yani kadınların yargıya olan güveni sıfır noktasına iniyor böylece. Bu nedenle de birçok erkek işlediği suçun cezasız kalacağını bildiği için zaten bu suç neden bu kadar çok işlenmeye devam ediyor? Yani eğer bu coğrafyada gerçekten kadına yönelik şiddetin önünü alıcı, etkili bir cezalandırma olsa, etkili bir takip, etkili bir caydırma yöntemi olsa zaten erkekler bu kadar kolay bu şiddete başvuramazlar. Bu kadar kolay başvurmalarının nedeni yargının içinde durum, bulunduğu bu aciz durum açıkçası. Ben bu coğrafyada en biatsız hareketlerden birinin kadın hareketi olduğunu düşünüyorum. Yani Gerek feminist hareket, gerek Kürt kadın hareketi e, bu erkek egemen devlet e, yargı aklına karşı, uygulamalarına karşı çok önemli bir mücadele veriyorlar. Yani bu mücadele içinde birçok baskıya maruz kalmalarına rağmen mücadeleden vazgeçmiyorlar. Devlet de kadınların verdiği mücadeleden çok korkuyor. Çünkü onların devletinin resmi ideolojisinin temelini oluşturan e, algıya, devlet aklına e, en çok temelden karşı çıkan hareket kadın hareketi. Çünkü en büyük zararı kadınlar görüyorlar. Yani bu erkek egemen, e, feodal ve militer akıl. Bugün savaş tartışıyoruz değil mi? Yeni bir barış süreci tartışıyoruz. Bu savaşı dayatan da bu erkek egemen ve militer akıl, feodal akıl. Yani savaştırarak e, yok etme, savaştırarak e, bir tarafı zayıf bırakma yöntemini seçen bu militer akla karşı en büyük mücadeleyi yine kadınlar verdiler. O nedenle barışa karşı da en çok kadınlar yine barış talebini dillendiriyorlar. Ben kadın hareketinin asla vazgeçmeyen bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ve hem kadın hareketi hem insan hakları hareketi devletin bu yerleşik aklına karşı çok önemli bir mücadele yürütüyorlar. Ve bugün hala kadına yönelik şiddet bu kadar çok tartışılıyorsa, kadın cinayetlerine karşı bu kadar ses çıkıyorsa bu kadın hareketi sayesinde. Yani bir taraftan devlet aklı evet devam ediyor ama bir taraftan da kadın mücadelesi yükseliyor. Bu çok önemli bir şey. En önemlisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir hukuk devleti olması ama bunun çok uzağındayız. Çünkü Türkiye bir hukuk devleti değil. Türkiye'nin beğenmesek, eleştirsek de bile önemli yazılı hukuk kuralları var. Gerek iç hukukta, gerekse altına imza attığı uluslararası sözleşmelerle önemli hükümler benimsenmiş. Ama bunları uygulamıyor. Bir kere her şeyden önce acil olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin taraf olduğu sözleşmelere uygun hem iç hukuk düzenlemelerini yapması hem de E, fiiliyatta, uygulamada buna uygun davranması gerekiyor. E, bunun dışında e, temelden bütün politikalarının değişmesi gerekiyor. Eğitim politikası, e, işte bu televizyon yayınları, e, futbol, her alanda erkek egemenlik üreten bir mekanizma var bu coğrafyada. Bütün bunları, bunların değişmesi gerekiyor. Bu uzun erimli bir mücadele. Hemen olmayacak. Ama bence e, acil olarak bizim bir kere barışa ihtiyacımız var. Yani çünkü biz şu anda konuşamıyoruz bile hala. Yani siz bir şey, bir farklı fikir söylediğiniz anda cezaevinde buluyorsunuz kendinizi.
Bunun da barışa da en çok kadınların ihtiyacı var. O nedenle bir konuşma, bir karşılıklı alışveriş, bir barış ortamının öncelikle oluşması, ondan sonra da kadın taleplerinin dikkatle izlenmesi gerekiyor devlet tarafından.